Sorun Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere iPhone 14 modeli ile birlikte popüler olan Dinamik Ada özelliğini Android telefonlara nasıl yükleriz ondan bahsedeceğiz. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Telefonunuzda Google Play mağazasına giriş yapın. Mağaza arama kısmına Dynamic Spot yazın. Ardından uygulamayı telefonunuza yükleyin. Eğer arama yaparak bulamadıysanız uygulamanın linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. İndirmiş olduğunuz Dynamic Spot uygulamasını açın. Karşınıza yapmanız gereken gerekli talimatlar gelecektir. Bunları sırasıyla tamamlayın. Ardından bitti butonuna basarak kurulum işlemini tamamlayın. Artık iPhone 14 modelinde olan Dinamik Ada özelliğini Android cihazınızda kullanabilirsiniz. Uygulamanın sağ üst köşesinde yer alan Play tuşuna basarak bildirimlerin nasıl görüneceğini ön izleme yapabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.